Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir e, videoyla, yeni bir diziyle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Engin Akyürek ve Demet Özdemir'in üstlendiği Adım Ferah dizisi e, çekimleri e, deprem nedeniyle durduruldu ve bütün e, çekimler, tüm dizilerin çekimleri deprem nedeniyle durduruldu ve e, depremzadelere yardım ediyorlar. Engin Akyürek ve Demet Özdemir depremzadelere yardım ediyor ve sizler için Adım Ferah dizisinin yeni kareleri ve yeniden e, başla çekimlere başlayan da sizler için yepyeni karelerini paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için dizinin en önemli karelerini sizlerle paylaşımda bulunacağım. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Eğer bu videomu beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.